Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Emma ve bugün sadece otuz sekiz dolar ile işlem yapmaya karar verdim ve en sevdiğim indikatör olan Bollinger Band kullanacağım ve onun sayesinde neler başarabileceğimi anlamak istiyorum. E, biliyorsunuz ki bu indikatörden çok hoşlanıyorum çünkü basit ve işlem anlarını yeni başlayan birine açıkladığımda genellikle Bollinger Bandlarıyla nasıl çalışacaklarını anlıyorlar. Elbette teknik analiz ilk adımdır ancak Bollinger Bantları onlara güven verir. Kendi adıma konuşacak olursam bu indikatör ile işlem yaptığımda kendimi daha güvenli hissediyorum. Neden bilmiyorum, sadece bu indikatörden hoşlanıyorum ve a, nasıl e, göründüğünü seviyorum. Ekranda nasıl göründüğünü hoşuma gidiyor. Basit bir şey ama bir a, anlam ifade ediyor. Hangi indikatör tercih edeceksiniz size bağlı, bu yüzden bolca işlem yapmalı ve pratik yapmalısınız arkadaşlar. Ee, ve e, bugünkü hedefim on bir bin dolar olacak. Bakalım başarabileceğimi yok mu? Peki arkadaşlar, öncelikle bu indikatörü aktif hale getirmemiz gerekiyor ve nasıl çalıştığını hatırlayalım. Öncelikle bu noktacıklara tıklayalım. Burası e, menüye girelim ve burada seçtiğiniz Bollinger Bandları buluyoruz. Şimdi bunu biraz e, ayarlamamız gerekiyor. E, periyot ve e, sayı, sayıları değiştirelim. Ayrıca daha kalın hale getirelim çünkü bunu daha iyi görmeniz gerekiyor. E, bantların ve hareketli ortalamanın renklerini değiştirebiliyorsunuz. İşte burası fiyat oluşuyor. Üst bantlar, alt bantlar ve ortada hareketli ortalamalar bulunuyor arkadaşlar. Fiyat alt banda dokunduğunda genellikle yukarı yönlü bir tepki verir ve güzel bir yükseliş gösterir. Bu anı gördüğünüzde yukarı yönlü bir işlem açmamız gerekiyor. Aynı durum tam tersi şekilde de geçerlidir. Fiyat üst banta dokunduğunda ve aşağı yönlü hareket ettiğinde bu aşağı yönlü bir işlem açmak için bir sinyal olabilir. Örneğin burada aşağı yönlü bir hareketi gördük ve aynı durum tekrar yaşadığını fark edebiliriz. Ve burada bir düşüş işlemi açabiliriz arkadaşlar. Eğer ise arkadaşlar fiyat düz bir bölgede hareket ediyorsa bu ayrı bir durumlar ve onlara özel analiz etmemiz gerekiyor. Fiyat hareketlerin belirli olmadığını görüyoruz ee, ve e, fiyat e, oldukça e, Şu durumlara indikatör size net bir sinyal veremez ve fiyatı anlayamayız. Ancak şunu anlamak önemli, e, tüm indikatör için düz bir bölgede kesin sinyaller almak mümkün değildir. Böyle zamanlarda beklemek lazım. Evet arkadaşlar, burada bir e, düz bir bölgeyi görüyoruz ve fiyat ani bir şekilde fiyat e, alt bandına dokunuyor. Bu yüzden burada bir dakikalık yukarı yönlü bir işlem açıyorum. Çünkü e, fiyatın bu sınırdan yukarı sıçrayacağını düşünüyorum. Daha önce de bu hareketleri görmüştük ve bu dokunuş aslında bir alım sinyalidir. Ayrıca fiyatın maksimum noktasına doğru hareket edebileceği alan bir yer var. Yeşil mumları görüyoruz ve tüm bu e, fiyatın yukarı yönlü bir potansiyeli olduğunu anlamına geliyor. Hadi bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, umarım stratejiyi anladınız ancak hala tam olarak e, kavramadıysanız veya bazı şüpheleriniz varsa sizin için özel bonusum var. Bu bonus ücretsiz işlem sinyalleridir ve onlara işlem yapabilirsiniz. Eğer tek başınıza işlem yapmaktan korkuyorsanız ve kendinizi daha da güvende hissetmek istiyorsanız bu ücretsiz işlem sinyallerini kullanabilirsiniz. Ne zaman işlem açacağınıza, hangi zaman diliminde olacağını, piyasanın yükseliş trendlerine mi yoksa düşüş trendlerine mi olduğunu kesin olarak bileceksiniz. Her şeyi anlayacaksınız. Bunun için tek yapmanız gereken bana e, Telegram olarak private code kelimesini yazın. Ben de sizi şu gruba ekleyeceğim. Bunu yaptıktan sonra sizi kapalı Telegram grubuma ekleyeceğim ve ücretsiz sinyallere alabilirsiniz. Ve elbette unutmayın ki eğer bazı kayıplar yaşarsanız hatanızın ne olduğunu anlamanız gerekiyor. Çünkü eğer yanlış bir şey yaparsak bunun nedeni sadece şanssızlık değil, yapıların bir hata olabilir. Bu kapalı Telegram grup e, tamamen ücretsiz e, ve sizi oraya davet ediyorum. Bütün linkleri aşağıda bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Hadi hemen katılın ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat burada çok iyi bir e, yükseliş gösterdi ve çok iyi bir kar ettik. E, bu durumda indikatör doğruydu ve ilk işlemde çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. O yüzden devam edelim. Burada fiyatın yukarı doğru hareket etmeye devam ettiğini ve güçlü bir şekilde indikatörün üst bandına dokunduğunu görüyoruz. Şimdi bir aşağı yönlü işlem açalım. Bu satış sinyalidir ve daha önce olduğu gibi bir aşağı yönlü tepki bekleyebiliriz. Ayrıca fiyatın güçlü bir yükselişten sonra çok fazla düştüğünü de fark edebiliriz. Tüm bu anlar çok yakında aşağı yönlü bir potansiyel olduğunu bize anlamına geliyor. Bakalım burada neler olacak arkadaşlar. Sadece biraz beklememiz gerekiyor.
Bu çok iyi arkadaşlar. Fiyatın aşağı yönlü hareket ettiğini fark edebiliriz ve çok iyi bir kar ettik. İşlem giriş noktasından daha da düşük bir seviyede kapandı. Bu aşağı yönlü hareketten e, para kazandık ve indikatör bize çok iyi yardımcı oldu. E, O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Burada fiyatın bir düşüş trendi hareket ettiğini görüyoruz ve ayrıca fiyatın indikatörü alt bandından dokunduğunu fark edebiliriz. Burada bir dakikalık yukarı yönlü işlem açalım çünkü burada bir yükseliş hareketi bekleyeceğini düşünüyorum. Fiyat çok iyi bir aşağı yönlü hareket gösterdi ve yalnızca kırmızı mum çubukları mevcut. Bu nedenle bu tek yönlü hareketten sonra yukarı yönlü bir hareket bekleyebiliriz. Bekleyelim. Yani karınızı nasıl elde edebileceğinizi ve nasıl başarılı olabileceğinizi ilgili bir diğer araç ise kanala abone olmaktır. Çünkü kanallarımda teknik analizlere, indikatörler işlem yapma hakkında farklı videoları paylaşıyorum ve stratejimi sırlarını açıklıyorum. Bu videolar sayesinde bu bilgileri edinecek ve becerilerinizi geliştireceksiniz arkadaşlar. Her videoda sizi gerçekten motive ediyorum. Sizden e, denemenizi istiyorum. Hatta yalvarıyorum. Sadece videoları izlemekle kalmayın. Kendinizi de deneyin. Eğer ilginizi çekiyorsa belki e, bu sizin yeteneğinizdir. Belki tam size göredir. İşte bu yüzden gerçekten sizden kanala abone olmanızı istiyorum. Çünkü birçok kişi videolara kanala abone olmadan izliyor ve e, ben çok üzülüyorum buna. E, bu da abone olmayı unutmayın. E, beğen atmayı unutmayın. Sizden destek bekliyorum arkadaşlar. Şimdi ise devam edelim. Bu gerçekten çok iyi. Gördüğünüz gibi fiyat benim senaryoma göre uygun hareket ediyor ve hafif bir yukarı yönlü düzeltme yapıyor. İşlem giriş noktasından daha da yüksek bir seviyede kapandı ve kar bizim. Üstelik trend hareketine bağlı olunmadan işlem açma, açmış olmamıza rağmen çok iyi bir giriş noktası bulduk ve başardık. Şimdi ise devam edelim arkadaşlar. Burada bir yükseliş trendi görüyoruz ve şu anda fiyat ani bir şekilde indikatörün üst bandında dokunuyor. Bu yüzden hemen bir aşağı yönlü işlem açalım çünkü bu bir satış sinyalidir. Daha önce de gördüğünüz gibi fiyat bu üst bantta dokunduğunda geri çekildi. Şimdi daha ani bir yukarı yönlü hareket görüyoruz ve bu aşağı yönlü bir düzeltme bekleyebileceğim anlamına geliyor. Bunun üzerinden para kazanacağız. Kontrol edelim. Peki resmi web sitesinde, resmi brokerlerde nasıl işlem yapabiliriz ve paranızı bu platformlardan nasıl kolayca çekebilirsiniz? Sadece bu resmi web sitelerine kaydolmanız gerekiyor. Video altındaki sabitlenmiş yorumlarda linkleri bulabilirsiniz. Hepsini oraya bıraktım. Bunu size anlatıyorum çünkü bazen örneğin Pocket Option veya Quotex platformlarına kaydolmak istediğinizde ve internette arama yaptığınızda onları resmi web sitelere benzeyen ancak aslında dolandırıcı amacı taşıyan sitelere bulabilirsiniz. Çok dikkatli olun. Do-, doğrulanmış bağlantıları video altındaki sabitlenmiş yorumda bulacaksınız. Orada kaydolun ve bu platformlarda işlem yapın. Ayrıca bir bonus olarak yüzde elli para yatırma bonusu alabilirsiniz. Bununla gerçekten işlem yapabilirsiniz. Hadi Pocket Option veya Quotex platformlara birlikte işlem yapalım arkadaşlar. Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat hafif ama e, istikrarlı bir şekilde aşağı yönlü hareket etti. İşlemin e, giriş noktasından daha da düşük bir seviyede kapandı ve e, biz burada kâr ettik. Şu andaki bakiyeme bakalım. E, beş yüz dolar oldu ve başlangıçtaki yatırımdan tam on kat fazla kazandığım anlamına geliyor. İşte başarı budur, ancak devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar, yeni bir durumumuza bir göz atalım. Burada direnç seviyesini görüyoruz ve fiyat bu seviyeye yaklaşıyor. Aynı zamanda indikatör üst bandına aynı bir şekilde dokunuyor. Bu yüzden burada iki dakikalık aşağı yönlü işlem açalım. Çünkü indikatör fiyatın güçlü bir aşağı yönlü potansiyel sahip olduğunu gösteriyor. Ayrıca fiyatın bu direnç seviyesinden daha önce geri çekildiğini ve bu bölgede hareket ettiğini görüyoruz ve bu seviyenin hemen kırılabileceğini düşünmüyorum. Önce bu bölgede bir tepki göreceğiz ve bu hareket üzerinden kar elde edebiliriz. O yüzden bakalım burada neler olacak. Evet arkadaşlar, başlangıçta fiyat yukarı doğru hareket etti ancak daha sonra ani bir şekilde aşağı yönlü düştü ve biz burada kar ettik. Ee, gördüğünüz gibi bu durumu analiz ettik ve indikatör bize çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Ayrıca e, düşüncelerimi doğruladı. O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar, bu durumu analiz edelim. Fiyat düşüş gösteriyor ve indikatör alt bandına dokunuyor. Bu benim için bir sinyal. Bu yüzden iki dakikalık yukarı yönlü işlem açacağım. Daha önce de bu bölgeden güçlü bir düşüş ardından fiyatın yükseldiğini ve yukarı hareket ettiğini gördük. Şimdi de benzer bir aşağı yönlü hareketi görüyoruz ve yeşil mum çubukları belirlenmeye başladı. Bu anlar fiyatın yukarı yönlü potansiyele sahip olduğunu gösteriyor. Bu yüzden yukarı yönlü işlem açmamız gerekiyor. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar, bu gerçekten çok iyi. Fiyat benim senaryoma e, göre bir şekilde hareket ediyor ve güçlü bir yükseliş gösteriyor. Biz burada kâr ettik. O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Arkadaşlar, burada fiyatın ani bir şekilde hareket ettiğini ve şimdi indikatör üst bandına dokunduğunu görüyoruz. Bu yüzden burada iki dakikalık aşağı yönlü işlem açmak istiyorum. Çünkü fiyatın bu sınırından geri çekileceğini düşünüyorum. Daha önce de gördüğünüz gibi fiyat üst banttan ve alt bantta sekerek hareket etti. Şimdi de güçlü bir geri çekilme görüyoruz ve E, bu geri çekilmeden kar elde etmek istiyorum. E, bu güçlü bir hareket olabilir ve ayrıca bu seri e, e, rezerv aldık. Eğer düz bölge ve geri çekilme olsa buna hazır olmamız gerekiyor. Hadi kontrol edelim arkadaşlar. Belki kanala abone olmuş olabilirsiniz. Bu çok iyi bir şey ama beğeni bırakmayı unutmayın. Çünkü bu da video daha fazla kişiye ulaşmasına ve daha popüler hale gelmesine yardımcı olacak. Hadi bu videoyu popüler yapalım. Beğen atmayın. Kanala abone olun. Sizden destek bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu gerçekten harika. Fiyat benim senaryoma uygun şekilde hareket ediyor ve hafif bir düz bölgenin ardından bir düşüş gösteriyor. Biz burada kâr ettik ve iki dakika bunun için yeterli oldu. Ayrıca indikatör doğru sinyal verdi ve çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar, burada fiyatın yükseliş trendinin olduğunu ancak yakın zamanda aşağı yönlü hareket ettiğini görebiliyoruz. Ayrıca fiyatın indikatörün üst bandında dokunduğunu fark edebiliriz. Hadi burada aşağı yönlü bir işlem açalım. Aynı zamanda fiyatın önceki minimum seviyesine kadar hareket etmek için yeterli alan olduğunu da görüyoruz. Burada kırmızı mum çubukları oluşuyor ve fiyatın yakında daha da düşeceği anlamına geliyor. Ve işlemi rezervli aldık. Eğer düz bölge ve geri çekilme olsa buna hazır olacağız. Arkadaşlar bu gerçekten çok ilginç. Fiyatın kırmızı mum çubukları indikatör ve istikrarlı bir şekilde aşağı hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Burada gerçekten iyi bir kar elde ettik. Şu andaki depozitomda altı bin dolar ve gittikçe daha iyi hale geliyor. Ticaret hedefime yaklaşıyorum ama biraz daha fazlasına ihtiyacım var. Hadi devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi bu durumla çalışalım. Burada bir düşüş trendi var ve fiyat indikatörün alt bandına dokunuyor. Bu yüzden burada bir dakikalık yukarı yönlü işlem açıyorum. Çünkü fiyatın yukarı sıçrayacağını düşünüyorum. Daha önce de bu tür geri çekilmeleri gördük ve grafikte mum çubukları kısaldığını fark edebiliriz. Bu fiyatın aşağı yönlü hareketini yavaşlattığını gösteriyor ve burada yukarı yönlü bir hareket bekleyebiliriz. Kontrol edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu harika. Fiyat yukarı sıçradı ve işlemimiz giriş noktamızın üzerinde kapandı. Yani kar elde ettik. Şu anki bakiyem on iki bin dolar oldu ve bu harika bir sonuç. Artık bu parayı gerçekten iyi bir şeye yatırmanın tam zamanı geldi. Yani gelecekte bana daha fazla kazanç getirecek bir şeye. Bugün sizlere en sevdiğim indikatör olan Bollinger Bantlar hakkında her şeyi anlattım. Bence bu en iyi indikatör ve onunla işlem yaptığımda her zaman heyecanlanıyor ve mutlu oluyorum. Ee, siz de aynı indikatörü kullanmanızı öneriyorum. Çünkü e, daha da çok para size kazandıracak arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Stratejiyi unutmayın. Öncelikle Quotex ve Pocket Option platformlarına kaydolun. Ardından ücretsiz işlem sinyalleri kullanın. Bol bol işlem yapın, yeterince pratik yapın ve kazanç elde edin. Hepimize bol şanslar, bol kazançlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.